On numara yol buraya.
Hasan Yatağı'nda kısa bir yürüyüş parkuruna yürüyoruz. <laughs> Turan Çakmak gelmiş Van'dan. Babo nasılsın babo?
Peki.
He, video yapıyorum da sonra yayınlarım onu internette Turan.
Sen şey yapmışsın, Mehmet'i yapmışsın. <laughs> Burayı bana Gel aşağıdan yukarı gelin izledik.
Nerede izledin sen onu? He.
He.
<laughs> Mehmet abi diyorum ki, Mehmet abi diyorum. Şimdi diyorum yayladasın ya diyorum işte burada hani huzurlu musun, mutlu musun falan diyorum ona. Memnun musun diyorum buradan, diyor ki memnunum, huzurluyum, mutluyum.
Sürünüyor.
Çok şükür Allah'a sürünüyoruz diyor. Orada var ya gülmeye patladı ya.
Bura niye olmuş abi?
Ya burada ot yok.
Baba.
He. Hani o kızlarla.
Sen gelecek.
Oturuyorlar da o yanda ya.
Ya bu ne burada? Gelsin de bunu.
Bak gel buraya.
Serindir orada daha görünmez ki.
Baba. Biz geçen sene eve geliyorduk da.
Ha oğlum.
Hatta bir tane bir de.